Değerli kullanıcılar, yeniden merhaba. Şimdi yeni sınav oluşturma bölümünden bahsedeceğiz sizlere. Sayfanın ortasında görüyorsunuz artı butonu var. Buraya tıkladığımızda soru oluşturmak için yeni bir ekran açılıyor. Ancak biz bu sayfanın sol kısmında yer alan bu panelden bahsetmemiz gerek. Sınav detaylarını çünkü bu sol panelden giriyoruz. Bu bilgileri girdikten sonra soru oluşturmaya başlayacağız. Şimdi en üstten başlayalım. Bu kısma sınav başlığını yazabiliyoruz. Yapmak istediğimiz sınavla ilgili atacağımız başlıklar buraya yazılabiliyor. Hemen altında yer alan bu büyük kutucuğa açıklama yapabiliyorsunuz. Yani öğretmenimiz öğrenciler için bu sınav hakkında bir açıklama yapmak istiyorsa, bir uyarı yapmak istiyorsa bu büyük kutucuğun içine yazıyor. Hemen onun altına gelirsek bu bölüme bakın. Bölüm diye çıkıyor. Şimdi buna tıkladığımızda iki buton çıktı bize burada önümüze. Şimdi bu iki butondan bakın buna tıkladığımızda karmaşık sınav yapabiliyoruz. Yani nasıl? Hemen altına giriyoruz bakın. Ders ve konuları belirleyeceğiz. Bakın bizim daha önceden dersler bölümünde eklemiş olduğumuz branşlar çıktı. Tarih bölümünden 2 ünite, matematik bölümünden 3 ünite, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden 2 ünite. Şimdi o soldaki butona tıkladığımızda bakın birinci ünite, tarihten birinci üniteyi işaretledim. Matematikten birinci üniteyi işaretledim. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan ikinci üniteyi işaretledim. Dilediğim gibi hepsini de işaretleyebilirim. Bakın bu şekilde ileri dediğimde, yani tarih bölümünde 2 üniteden sınav yapmak istiyorum. Her iki üniteden, matematikte 3 üniteden birden, edebiyatta da 2 üniteden birden sınav yapmak istiyorsam ne yapıyorum değerli kullanıcılar? Burada yer alan, bakın önümüze çıkan soldaki butonu, çarpmak butonunu tıkladığımda yapacağım sınavın bakın hemen altında ders ve konuları seçeceğim bölüme girdiğimde bakın kutucukların hepsi aktif gördüğünüz gibi. Lakin sağdaki butonu tıkladığımda bu sefer bakın gelin beraber yapalım. Bu sefer tek bölüm diye burada çıktı. Hemen altından dersler ve konular bölümüne giriyorum. Tarih butonunda birinci kutucuğu işaretledim. Bakın matematikte işaretledim. Yani çoklu oturumu artık kabul etmiyor. Yani bu bölümden isterseniz sadece tarihte birinci üniteden, sadece bu bölümden sınav yapabiliyorsunuz. Dilerseniz ikinci üniteyi tercih ettiniz. Sadece tarih ikinci üniteden sorularınız kaydedilmiş oluyor. Dilerseniz matematik ikinci üniteden yapacaksınız. Sadece matematik ikinci üniteden soru oluşturabiliyorsunuz. Tekrar diğer tarafa gelelim. Şurayı bir tekrar edelim. Bu bölüme tıkladığımızda önümüze iki buton geliyor. Soldaki butona tıkladığımızda hemen onun altında yer alan Dersler ve konular bölümüne geçtiğimizde bakın branşlarımızla ilgili tüm bölümler hemen ekranı geldi. Bölümlerin karşısında yer alan kutucuklara bakın, hepsine işaretleyebiliyorum. Dilediğim gibi dersler ve bölümleri istediğim yerden karmaşık bir şekilde sınav yapabilirim. Tamamen kullanıcıya bırakılmış durumda buradaki seçenek. İsterseniz tek bir konudan, yani sağdaki butona tıkladığımızda, isterseniz bakın hemen geldik. Tek bir konudan tarih birinci üniteden sadece soru sormak istiyorsunuz. İsterseniz bakın buraya geldik. Karışık kısma geldik. Burada şundan da bahsetmemiz gerekiyor. Soldaki butona tıkladığımızda hepsini yapmanın yanı sıra şöyle de yapabiliriz. Bakın soldaki butona tıkladık. Tarihten mesela birinci ve ikinci üniteden, yani sadece tek bir dersten çoklu sınav yapmak istiyorum. Bunu da yapabilirsiniz burada. Ya da matematikten tüm ünitelerden sınav yapmak istiyorsunuz. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Bunun farkı ne burada? Yani çokluya girdiğimizde soldaki butona tıkladığımızda değerli kullanıcılar, buradaki soldaki butona tıkladığımızda istersek bu bölümden her dersin kendi ünitelerinden karmaşık sınav yapabiliriz. İstersek sadece bir dersin tüm ünitelerinden ya da tercih ettiğimiz bir ünitesinden ya da birden fazla ünitesinden sınav oluşturabiliyoruz. Ama sağdaki butona bakın, tıkladığımızda ne oluyor? Sadece bir dersin bir ünitesinden sınav sorusu oluşturabiliyoruz diyerek hemen altta yer alan sınavı başlatma ve bitirme, yani tarih ve saat girme bölümünden bahsedelim. Hemen buradan başlangıç kısmından tarihinizi tercih ediyorsunuz. Ayın 14'ü diyelim. Mesela 17 saat 5'te başlayacağını düşünelim sınavımızın. Hemen bitiş kısmına geçiyorum. Yine ayın 14'ünü tıklıyorum. Saat 17'de dersin başlayacaktı. 19'da bitmesini istiyorum. Buradan OK diyerek sınav tarihini ve saatini ayarladım. Aşağıda sınav ayarları bölümüne geldik. Bakın şimdi sorunun türünü burada giriyoruz. Yine soldaki kısma, butona tıkladığımızda çoktan seçmeli bir sınav türü tercih etmiş oluyoruz. Sağdaki butona tıkladığımızda klasik uçlu, yani açık uçlu bir sınav tercih etmiş oluyoruz. Hemen altında yer alan bakın bu butona, bu bölüme tıkladığımızda önümüze yine böyle iki tane seçenek çıktı. Burada sınav yüzdesini, yani yüzdelik olarak girebiliyoruz. Burada sağ tarafta gelenek yazan kısımda ise özel puanlama, yani her soru için farklı puan giriyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de yapılan ve dünyada yapılan her sınav birbirinden farklı olabiliyor. Kimisi 500 puan üzerinden değerlendirilebiliyor. Kimisi üniversitelerde yapılan sınavlar açık uçlu olabiliyor. Çoktan seçmeli olabiliyor. Sizin kullanıcının kendi tercihine göre isterse yüzdelik girebilir. Yüzdelik girdiğinde zaten bildiğiniz gibi 100 puan üzerinden sizin buraya eklemiş olduğunuz tüm sorular, 100 soru da ekleseniz sistem otomatik puanlandırıyor. 10 soru da girseniz sistem otomatik puanlandırıyor.
Ama siz müstakil bir puanlama tercih etmek istiyorsunuz. O zaman bu butonu tercih ediyorsunuz. Buraya eklemiş olduğunuz soru sayısına göre tek tek özel olarak puanlandırıyorsunuz. Tabi birazdan hep birlikte soru oluşturacağız. Soru oluşturulma bölümünde bunları daha da detaylandıracağız. Ne yapmamız gerektiğini daha açık bir dille ifade edeceğiz. Diyerek hemen altta yer alan burada yanlış hesaplama sorunu bölümü var. Burada tabi bilindiği gibi bazı ülkelerde bazı şanslı öğrencilerimiz soruları sallayabilmek, hiçbir şey bilmeden soruları sallayabilmekte. Sallarken tabi eğer çok şanslılarsa tutturabilmekteler. Biraz da bunun önüne geçebilmek için burada Türkiye'de bizim ülkemizde de bilindiği gibi genel olarak bazı sınavlarda 4 yanlışın bir doğruyu götürmesi tercihi sunulmuş platform tarafından. Buraya 4 yanlış girdiğinizde bir doğruyu götürecektir. Tercihinize göre dolayısıyla buraya girmiş olduğumuz sayıya göre bir doğrumuz gidecektir. Yani 4 yanlış girdiyseniz bir doğru gidecektir. 3 girdiyseniz 3 yanlış da bir doğrunuzu götürecektir. Eğer kullanmak istemiyorsanız buraya 0 yazarak bu opsiyonu devre dışı bırakabilirsiniz değerli kullanıcılar. Burayı da bitirdikten sonra sınav için artık son paneldeki, sol paneldeki son kısma doğru geliyoruz. Ek sınav ayarları bu bölüm. Artık bu bölümde bakın başlamaya hazır butonu var. Hemen onun yanında bir kutucuk söz konusu. Bu kutucuğa işaretlediğimiz takdirde sınav öğrencilere görünür hale gelecektir. Belirlenen yani öğretmen, kullanıcı öğretmen tarafından başlangıç tarihinde ve saatinde sınav aktif olacaktır. Eğer biz kullanıcımız yani öğretmenimiz burayı işaretlemezse sınav sadece öğretmen tarafından görüntülenebilir. Başka hiçbir şekilde öğrenci tarafından görüntülenemez. Öğretmene görüntülenir. Öğretmen istediği tarihi, saati girdikten sonra eğer bir düzenlemesi gereken bir şey varsa müdahale edebilir. Bunu da burada dipnot olarak söylememiz gerekiyor. Eğer öğretmenimiz bu başlamaya hazır butonunun yanında yer alan kutucuğa işaretlediğinde ve sağ üstte yer alan sınavı kaydet butonuna bastığında artık bu sınav öğrencilere gitmiş olacak ve o sırada artık düzeltilemez, düzenlenemez hale gelecek. Ama kullanıcı öğretmenimiz bunu işaretlemezse hem öğrencide görünmeyecek hem de bu sınavı düzenleyebilecek ta ki aktif edene kadar. Hemen altta sol panelin sonunda yer alan varlık kağıdını etkinleştir butonu ve yanında hemen üstteki gibi bir kutucuk yer almakta. Bu özelliği aktif ettiğimizde ise her sorunun yanında küçük bir beyaz kağıt simgesi belirecektir değerli kullanıcılar. İki şekilde kullanabilir bunu kullanıcı. Tabii bu öğrencinin hesabında görünecektir. İleride anlatımlarımızda yine bu görüntüye de yer vereceğiz. Birincisi taslak kağıt olarak değerlendirebiliriz. Yani karalama kağıdı. Özellikle çoktan seçmeli sorularda öğrenci işlemlerini bu alanda yapabilir. Burayı etkinleştirdiğimiz takdirde ne oluyor? İki şekilde bir dijital kağıt söz konusu öğrenci ekranında görünecek. Çoktan seçmeli sorularda özellikle sayısal derslerimizde değil mi? Sözel derslerimizde daha çok okuyabiliyoruz ama sayısal derslerde öğrenciler işlem yapması gerek. O yüzden seçmiş olduğumuz bu seçenekle, aktif ettiğimiz bu seçenekle çoktan seçmeli bir soruda daha çok sayısal öğrencilerini burada işini kolaylaştırmış oluyoruz. İki klasik kağıt diyebiliriz. Bir de klasik kağıt, yani klasik sınavlarda cevap alanı olarak bir kağıt önümüze çıkacak. Bu da artık zaten daha çok sözel derslerdeki öğrencilerin işine yarayabilecek bir kağıt. Açık uçlu bir soru sorulduğunda yani öğrenci elektronik kalemiyle bu alana istediği cevabı yazabilecek. Öğretmen de öğrencinin yazdığı cevabı, yani sınavını bitirdikten sonra bu alanı açarak öğrencinin oraya elektronik kalemiyle yazmış olduğu cevabı inceleyip değerlendirip puanını verebilecek. Yani dolayısıyla değerli kullanıcılar, bu özellik hem çoktan seçmeli hem de klasik sınavlarda öğrencileri için çok büyük kolaylık sağlar. Ve böylece sınav ayarları tamamlanmış olur. Şimdi gelin hep beraber bir sonraki aşamaya, yani burada sol panelde anlattıklarımızı pratikte nasıl oluşturuyoruz, yani soruları nasıl oluşturuyoruz, gelin hep beraber bunları yapalım. Evet, gelelim sınavın puanlama sistemine. Bakın hemen altta görüyorsunuz, yine tıkladık, önümüze iki seçenek geldi. Bir tanesi yüzdelik, hemen yanında yer alan özel puanlama türü. Yani sol seçeneği işaretlediğimizde yüzdelik, yani 100 puan üzerinden buraya artık kullanıcı öğretmenimiz ya da yöneticimiz kaç soru eklerse eklesin sistem otomatik olarak burayı puanlandıracak. Yani 100 soru da ekleseniz siz buraya sistem otomatik olarak birer puan verecektir. 10 soru da ekleseniz sistem otomatik olarak 10 puan verecektir. Yanındaki butonu tıkladığımızda 10 tane, 100 tane kaç soru eklerseniz ekleyin, her bir soruya farklı farklı puan girmeniz gerekiyordur. İsterseniz 10 puan, isterseniz 20 puan. Artık kullanıcı öğretmen hangi soruyu daha kıymetli görüyorsa o soruyu istediği gibi puanını yükseltebilir. Hangi soruyu daha normal görüyorsa ya da daha basit görüyorsa bunu alçaltabilir, yükseltebilir. Yani istediği gibi tercih edebilir.